Dur. Elon Musk'la ilgili dediklerimizi
Abi aynen.
Elon Musk'ı Kral Elon Musk. Sen <laughs> sensin bu dünyayı kurtaracak adam.
<laughs>
<laughs> Hemen dönelim.
Ve herkese çok selamlar dostlar. Bugün yine süper ötesi bir yayına karşınızdayız. Ozan'layız birlikte bugün. Evet, iCrypex'ten Ozan'layız ve konuşacak aslında çok konu var. AVAX var, Ethereum var, Bitcoin var yine tabii ki de. Pancake, Uniswap örnekleri, Dogecoin, neler neler olacak. Hepsi burada olacak. Evet Ozan, nasılsın? Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir ben de. Piyasalar yanıyor, alev alev yanıyor. Neler olacak bakalım, hadi bakalım sendeyiz, şöyle konuşalım. Evet, önce istersen şeyle başlayalım.
Tabii.
iCrypex'te neler yapıyorsunuz? Bu sıcak dönemde neler öne çıkıyor?
Tabii biz de ICrypex olarak hızlı bir şekilde coin eklemeye çalışmaya devam ediyoruz. Tabii ki de kripto para arttıkça bizim ilgi alanımıza giren e, kripto paralar ve e, çıkan analizler de artıyor.
Evet.
E, Beste Hanım ve ekibi her gün günlük olarak bu analizleri e, yatırımcılara e, gönderiyorlar. Aynı zamanda yine CryptoZoom'da programları var.
Süper.
E, ya çünkü çok hareketli. Bugün piyasa bir anda yüksekken yarın e, düşüşe geçebiliyor.
Tabii.
Buradaki hem teknik analiz tarafında hem de diğer on-chain analizlerdeki verileri incelemek e, çok önemli geliyor. Bununla beraber de şey tarafı da var tabii. Yani yatırımcılara aynı zamanda e, bir yatırım uzmanı e, arkadaşlarımıza, kripto para yatırım uzmanları, onları alıp da anlık olarak yedi yirmi dört destek alabiliyorlar. Bu da ICrypex olarak sunduğumuz böyle eşsiz özelliklerden bir tanesi ki bence şu dönemde çok çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü AVAX yükseliyor, neden yükseliyor, daha da yükselir mi gibi.
Tabii.
Bunlara ulaşmak bence şu piyasada çok çok değerli. Biz de ICrypex olarak bu hizmeti vermeye devam, devam ediyoruz açıkçası.
Tabii yani her yerde o kadar çok bilgi var ki bir noktadan sonra dağılabiliyorsun. Nereden ne alacağım, işte o öyle bir tweet attı, bu böyle bir şey dedi falan ama hani topyekün bir şekilde almak gerçekten kıymetli olabilir.
Hı hı.
Bu videonun altında da link olacak dostlar. Oradan da isterseniz iCrypex'e üye olabilirsiniz, bakabilirsiniz. Hatta sizin bir de şeyler var, günlük haftalık analizler var iCrypex'in. Onları da paket haline dediğin gibi alabilirler.
Hı.
O zaman şöyle bir AVAX'la mı devam edelim, ne diyorsun?
Tabii bence şu an gündem AVAX bence. Çünkü gerçekten üç dolardan otuz dolarlara kadar bir ataktan bahsediyoruz. E, bunun arkasında ne var? Neden bu kadar yükseldi ve daha da yükselir mi? E, CoinMarketCap sırası biraz beni böyle kafamı bulandırıyor. Çünkü orada farklı bir durum var. Onlardan bahsedebiliriz istersen.
Tabii ki.
İster, istersen hemen girelim. Şimdi AVAX'ın biz şunu söylemiştik, yani değer olarak düşük ve şu aşamada e, her an bir pump yapabilir, belli bir haberle yükselişe geçebilir. Bunlardan bahsetmiştik. Hatta daha biz Avalanche'ın Squanch'la e, Yılbaşından önce bir yayın yapmıştık. Orada da böyle bir ön tüyo vermişti. İşte şey gibi, e, burada bir exchange platform açılacak ve orada da bir airdrop olacak. E, aslında bu yükselişin ardında da biraz bu airdrop haberinde olduğunu, e, düşünüyoruz. E, bununla beraber AVAX'ın aslında gerçekten değerinin düşük olduğunu, sunduğu teknolojinin dışında, e, sosyal platformlarda sürekli bir kıyaslama içinde olduğu işte Polkadot, AVAX, Cosmos gibi, A D A gibi diğer platformların yanında dururken ama değer olarak işte Polkadot'un çok altında, e, Cardano'nun çok altında bir değer yapısı vardı.
Hı hı.
E, bunların da şu an geçti.
Şu an geçti. Polkadot yirmi iki dolar. Evet.
Evet ama şuna bakıyoruz, yani şu an, e, piyasa değeri olarak hala, e, otuzuncu, otuzlu sıralarda olması lazım ya da yirmili sıralarda. Orası da biraz hareketli çünkü sadece AVAX artmıyor ya da <laughs> Aynen, ama şunu dikkat etmek lazım.
Dogecoin geldi abi onuncu sıraya.
Şimdi oradaki, e, Polkadot şu an çok üst sıralarda olması, AVAX'ın daha aşağıda olması gidecek yolun olduğu anlamına çok gelmiyor olabilir. Neden? Çünkü daha AVAX'ta kilitli olan ve, e, geliştiricilerin ve işte, e, diğer sosyal medyada AVAX'ın, e, tanıtımını, reklamını yapan kişilerde yüklü miktarda AVAX var ve bunlar hesaba katmıyor CoinMarketCap. E, bunları kattığımızda yirmi iki milyar dolarlık aslında Polkadot'un da değerini geçmiş bir kripto paradan bahsediyoruz. Şu an daha hala gelecek satın alınıyor. Yani bugünün AVAX bize aa, bunu sunuyor, ne güzel de üzerinde işlemler dönüyor. İşte AVAXscan'dan da bu takip edilebilir. Avascan'dan. E, burada da çok böyle hani bugün bize sunduğu açıkçası bir şey yok. Ama gelecekte Ethereum iki nokta sıfırın çok büyük bir rakibi olması, e, hatta, e, Emin Bey'in Ethereum iki nokta sıfır AVAX'ın rakibi gibi daha da, e, böyle iddialı açıklamaları açıkçası AVAX'a çok ciddi değerlemeler yaşattı bize. Son bu kadar hızlı bir artışın nedeni biraz da önümüzde AVAX'ta kurulacak olan, Avalanche platformunda kurulacak olan, e, bir airdrop, e, durumu var. E, daha şartları net değil ama bundan kaynaklı olduğu da, e, söylenebilir.
<laughs> Peki airdrop sonrası ne olur sence?
Ya bu Ripple'da ben açıkçası çok sert bir düşüş olacağını bekliyordum ama airdrop'tan hemen sonra evet bir ani bir geri çekilme gördük. Amerika'daki bu S E C'nin davasından dolayı çok sert geri çekildi. Açıkçası airdrop'tan sonra böyle bir anda bir geri çekilme, e, yaşanmadı. E, bu AVAX tarafında da olabilir ama ben yine de orada airdrop sonrası bunu tetikleyecek işte stake'lerin açılma zamanında yine piyasada bir düzeltme bekliyorum. Ee, ama bu şu demek değil tabii, bazı kripto paraların biliyorsun çok büyük fanları oluyor. AVAX'ta böyle ne diyelim, ne diyelim böyle sıkı takipçisi olan bir kripto para. İnsanlar, yatırımcılar biraz yanlış an-, anlıyor. Ha, AVAX düşecek, bu hak ettiği değer değil gibi. Onu demiyorum ama yani şu an, e, biraz değerinden fazla, e, değerlendiğinde söylemekte fayda var. E, daha yukarı gidebilir mi? Gidebilir ama bu biraz bana açıkçası balon etkisini gösteriyor. E, buradan hani biraz daha riskli alanlara girmeye başladı benim için AVAX diyebilirim.
Peki sence risksiz alanlar nereler? Yani kaç dolara gelirse burası gerçekten bunun değeri olduğunu düşünüyorum diyebilirsin.
Evet.
Ya şöyle aslında on milyar doların altında, e, AVAX'ın şu an değerlenmesi normal. O da neye geliyor? İşte, e, yarı fiyatına, e, biraz daha aşağısına. Yani on üç on dört dolarlar bence AVAX için, e, güzel fiyatlar şu aşamada diye düşünüyorum. Ama önümüzde bu iki üç sene sonra, e, üzerine geliştirilen platformlarla beraber çok ciddi değerlenmeler devam edecektir. Tabii şunu söylemekte fayda var. AVAX, Avalanche platformu daha doğrusu her gün yeni bir, her hafta yeni bir açıklama yapıyor. Medium sayfasından işte, e, yine Emin Bey paylaşıyor. Medium sayfasında da takip edebiliriz. İşte bir sürü işbirliklerinde bulunuyorlar. Sadece teknoloji anlamında değil, çok ciddi bir iş geliştirme ekibi var ve buradaki çalışmalar da devam ediyor.
Hı hı.
E, orada bir daha böyle çarpıcı ve işte, e, değer olarak çok önemli olmasa da marka olarak bir gelişme olmazsa açıkçası yirmi dolarlar seviyesi bence şu an daha makul geliyor bana diyebilirim.
Daha makul, evet. Ya o tarafta Emin Bey'in, Emin Gün Sirer'in de zaten Ethereum Killer olarak bunu pozisyonlamaması, Avalanche'ı Ethereum, zaten Ethereum Killer olarak çıkan bir yığın coin vardı.
Hı hı.
I C X vardı, bilmem ne vardı. Ama gün sonunda hepsinin nerede olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Ethereum Killer, yeni bir Ethereum Killer olmaması, bu şekilde konumlandırmaması bence zaten gayet doğru bir hamleydi.
Ben şuna söyleyeyim, ben şuna çok katılmıyorum. Yani Ethereum Killer olmadığına çok katılmıyorum ben. Yani şundan dolayı, e, aslında Ethereum Killer'ız demiyor. Yani şöyle düşün, ya Ethereum bizim rakibimiz bile olamaz diyor.
Hı hı.
Hani o kadar iddialılar açıkçası.
Ya iddialı ama biraz ben şimdi Ethereum Killer daha dakika bir gol bir, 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 bir durmak lazım.
Ben ama bunu biraz fazla görüyorum. Hı hı. Tabii tabii.
O hani gerçekten dediğin gibi killer de olabilir ama bunu artık biraz yolda görmek gerekiyor. Aşar geçer bilmem neler olur. O zaman dersin.
Burada aynen kesinlikle şu da çok önemli. Yani insanlar şu an çok takılıyor. İşte saniyede bin işlem geçiyormuş. İşte saniyede, e, Ethereum'da şu kadar geçiyor. Orada on bin kat daha fazla geçiyor. İşte Visa'nın işlem sayısı bu. Tamam da yani orada gerçekten o kadar işlem olacak mı? Yani teknoloji, e, açıkçası kripto paralarda her şey değil.
Hı hı.
Şu an en değerli kripto para Bitcoin. E, sen de biliyorsun Bitcoin diğer kripto paraları değerlendirince ne kadar teknolojik? Yani diğerlerine nazaran ne kadar teknolojik?
Tabii tabii.
Burada teknolojiyi yine desteklemesi gereken ikinci bir nokta var. O da şu, bir geliştirici takımı. Bu sadece, e, o kripto paranın ekibi değil, onun etrafında şekillenen ve, e, kaynak yaratmaktan bahsediyorum. İnternette kaynak oluşturmasından bahsediyorum. Bu da çok çok önemli. Bunları da aynı şekilde gelişiyor olması lazım.
Evet, bir de mesela o Polkadot falan özellikle bu hani Web üç sıfırı sahipleniyor ya, merkeziyetsiz web'i inşa etmek istiyoruz diyor.
Evet.
Şimdi sen o noktaya geçiyorsan zaten artık kripto paraların dışındasın. Dolayısıyla senin gücünü kripto para dünyasının dışında da gösteriyor olman lazım. Yaptığın işbirlikleridir, bambaşka noktalar. Sen web'i inşa edeceğim diyeceksin. Hala sadece kripto paralar kabuğunda kalacaksın. O çok örtüşmüyor. Polkadot tarafı için söyledim bunu tabii ki. Tamam, o zaman Ethereum'e geçelim. C M E vadeli işlemleri başladı. Ne düşünüyorsun? Neler olur sence Ethereum tarafında?
Ya şu beni biraz takip edenler bilir. Ben Ethereum çok büyük bir fanıyım diyeyim artık. Hani evet, e, çünkü onun üzerinde kurulu uygulamalar var ve burada işlemler yapmak çok keyifli. Çünkü gerçekten biz merkeziyetsiz finans ve kriptonun gücünü ben biraz Ethereum'da gördüm. İşte bu MetaMask'ta olur.
seksen doksan dolarda video yapıyorduk burada, sen de hatırlıyor musun? <laughs>
Evet, aynen öyle. Ya ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Bu Mart'ta bir sene önce işte aynen yüz yirmi dolar falandı. Ya orada, e, şey demiştik yani beş yüz doların üstünde artık bir nokta yok falan gibi. Ama oradan itibaren gerçekten senle de, sen zaten sürekli hani bunun bilgilendirmesini yapıyorsun. Biz de her yerimizde bir Ethereum'dan bahsettik ve bugünlere kadar geldik.
Kesinlikle.
Ee, ama bugün artık Ethereum hem bir borsada, e, hazine müdürü olarak söylüyorum, e, hem de diğer, e, borsaların açıklamalarını da takip edince şu an çok kullanılabilir seviyede değil. Yani buradaki fee ücretleri çok ciddi miktarda can yakmaya başladı artık.
Ya çok fena.
E, bunu yatırımcıya yansıtan kurumlar var, yansıtmayan kurumlar var. E, biz burada minimumda, e, tutmaya çalışıyoruz ama şu an insanlar şeyi, yani daha doğrusu diğer tarafta bu merkeziyetsiz finans kuruluşları için de geçerli. Tabii onlarda öyle bir şans yok ama ya buradaki bu fee'lerin çok artması ya bir bize soğuk baktırıyor. Hem E R C yirmi <clears throat> tokenlarına hem de Ethereum'a kendisine. E, burada şey olacaktır tabii ki. Yani bu artık Et-, Ethereum o bidonun beş litrelik, e, bidonun dolduğunu hani ve daha fazla su almadığını, daha fazla ileri gidemeyeceğini gösteriyor şu yapıda. E, çünkü
Ama iki nokta sıfır belki geldiği zaman biraz çabuk gelmesi lazım tabii. Çabuk, ya bitmesi daha doğrusu bu bir süreç ama çabuk bitmesi lazım.
yani iki nokta sıfır yani şu an hani böyle, e, <laughs> açtık kollarımızı <laughs> Vitali'ye bunu anlatmaya çalışıyoruz ama tabii ki de yani burada zor, kolay bir şey değil. Yani işin teknoloji tarafında bu zorluklar, e, mutlaka istiyoruz sadece.
Tabii.
Yani o tarafta halledilmesi gereken birçok sorun var ama iki nokta sıfıra gelmeden önce diyeceksiniz ki işte atıyorum fee'leri düşürelim. Şu an Vitalik diyor ki bizde fee'ler arz taleple e, şekilleniyor. İşte biz bunu, e, bir şekilde düşürsek arz talep de yine yükselecektir gibi. Ya da belli bir limit koysanız bu sefer kimin işlemi öncelikle geçecek?
Tabii.
Artık siz bekleyeceksiniz, bir gün sonra, e, transferiniz gerçekleşsin. Bu Ethereum'a daha kötü etkileyebilir.
Ya Lightning Network gibi bir güncelleme yok mu ya Ethereum'da şöyle hızlı?
Bunu mutlaka
<chuckles>
Evet, işte o tarz bir şeyler istiyor açıkçası. Yani burada, e, insanlar neyi kullanıyor şu an? Ethereum değil ama işte, e, T R X Tron ağını kullanmaya başladılar. İşte daha farklı yan ağlar, e, yine farklı çeşitli yan ağları, e, kullanıyorlar ama tabii ki de oradaki de Ethereum bizim Ethereum değil yani. Ama, e, hesabına geçtikten sonra senin Ethereum'un oluyor tabii ki. Ama yani buradaki, e, şeyi çok iyi anlamak gerekiyor. Ethereum'da o yüzden ben gerçekten böyle iki nokta sıfır haberi ya da bir geliştirme haberi gelmedikten sonra bu fiyatların çok da yukarı gideceğini düşünmüyorum. Yani şu an piyasa çok, e, kopmuş bir şekilde giderken biraz böyle karamsar bir yaklaşım olacak ama ben genelde hep böyle yükselişlerde bu karamsarlığa kapılıyorum ki herkes kapılmalı bence.
Hı hı.
E, ama Ethereum tarafında evet iki bin dolar olabilir. Yani buradaki dediğim rakam bin sekiz yüz dolar değil yani. iki bin dolar olabilir, iki bin yüz dolar olabilir. Ama bizim beklediğimiz on bin dolarlar yani bu Ethereum'da gelmeyecek, orası kesin.
Tabii tabii. Ama şöyle bir senin de bir açıklaman vardı gö-, önceki videolarda ki bence çok da mantıklı. Bitcoin'le kıyaslıyordum mesela. Bitcoin A T H'ını yaptı, üzerine koydu koydu ama Ethereum hala çok kısır.
Buna katılıyor musun? Ben aslında katılıyorum hala bu senin bu cümlene. Tamam, A T H'ı geçtik ama yani iki yüz dolar falan geçtik yani.
Kesinlikle katılıyorum.
iki yüz iki yüz elli dolar falan.
Tabii ki yani orada Bitcoin ikiye katlamışken Ethereum'un açıkçası bu kadar e, kısır kalması, hani bu mu yani diyor. Hani bu kadar teknolojik üzerinde e, merkezi <laughs> finans kurulu e, bir sistemin bu kadar az artması açıkçası çok da e, şey değil. Yani akla mantığa uymuyor ama dediğimiz bir sıkıntı var işte. Yani orada e, DeFi tarafında da çok büyük geliştirmeler daha fazla ilerleyemiyor. Ben öyle görüyorum. Evet, içeride kilitli değer sayısı çok artmış durumda e, ve her geçen günde artıyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Benim DeFi'de kilitli bir miktar e, yatırımım var ve benim onu şu an çekmememin tek nedeni fee'den dolayı.
Ga-, fi, ay, hep muha-, muhabbet o zaten şu an DeFi'de.
Yani evet. Evet, yani ben şu an gönderdim. Ee, az da bir rakam değil yani. Güzel bir miktar gönderdim ama onu çekersem benim işte orada kazandığım, stake ettiğim değerden zarar etmiş olacağım. Zaten gönderirken bir ton ücret ödemişim. Bir de çekerken ödeyeceğim. Hiçbir anlamı kalmıyor o zaman benim oraya bir stake etmemin.
Tabii.
E şu an yani merkeziyetsiz borsaların güncel borsalara rakip olması gerekiyor. Bugün baktığımızda e, Pancake'in, merkeziyetsiz borsa olan Pancake'in çok ciddi değerlendiğini görüyoruz. Çok ciddi bir akım olduğunu görüyoruz o tarafa. E, bunları falan değerlendirince Ethereum'un işte o kadar kısır kalması bana çok anormal gelmiyor. İşte neden e, Polkadot yükseldi, neden e, AVAX yükseldi, neden bir yandan Algorand ve e, Cosmos peşinden koşuyor? E, bunlardan dolayı açıkçası yani ve en büyük gösterge işte Uniswap ve Pancake kıyaslamasında. Uniswap'a hala bir akım var. Hala oradaki değerlemeler e, yükseliyor. Çünkü inanç var. iki nokta sıfırla şu sistemin e, çok ciddi miktarda devrimsel yani bir etki yaratacağını herkes düşünüyor. Ben de bu fikirdeyim. Ama biraz daha böyle iki nokta sıfıra geçmesek de ya bir işte bir şu an ara güncelleme, yani faz sıfırdayız ya şu an, hani faz sıfır nokta beş hani hani o <laughs> faz böyle bir insanların içini rahatlatacak.
Bir ara güncellemeler. Evet.
Yani bunlar da evde yatmıyor, çalışıyoruz biz de <laughs> diyecek böyle açıklamalara ihtiyacı var bence piyasanın.
Peki, peki sence, çok pardon sözünü kestim belki ama DeFi tarafında bu bahsettiğin olaylar, sorunlar var.
Evet, estağfurullah.
E yetti artık falan deyip DeFi akımının, DeFi'deki kripto para projelerinin başka bir yere taşınması sence mümkün mü?
Tabii ki ya şu zaten AVAX'ta Avalanche platformu şu an Uniswap'ı direkt kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Yani aynı mantıkta çalışıyor.
Hı hı.
Solidity ile yazılması gibi. Ee, o, o, bunda bir sıkıntı yok ama olay zaten teknoloji ya da yazılım değil. Olay tamamen e, onların kullanılması. E, orada yaratılacak kripto paralar ve bu köprüler. Yani bence önümüzdeki günlerde e, biraz daha böyle derinlere bakarsak en değerlenecek tarafta şunu göreceğiz. Ethereum'la işte e, diğer Avalanche gibi, işte Polkadot gibi, Algorand gibi diğer platformların e, arasındaki köprüleri sağlayan e, platformlar açıkçası değerli.
Interoperability şey, e, çok yönlü çalışan.
Evet. Ya bu çok yönlü çalışan, yani hem kendi zincir, kendi evreninde hem de evrenler arası açıkçası.
Aynen.
Yani biraz şey gibi oldu ama yani Ethereum'da o yaratılan tokenların bir şekilde Ava-, Avalanche platformuna aktarılması lazım.
Tabii tabii.
Yani karşılıklarının. E bunlar aktarıldıktan sonra bence buna en güçlü aday ben Avalanche olarak görüyorum.
Peki şunu sordum ama arada kaynadı. Bu C M E'de vadeli işlemler başladı bugün. Sen ne düşünüyorsun? Bugünden itibaren sence neler olabilir? Akabinde de Bitcoin'i şöyle çok kısaca konuşup <clears throat> Elon Musk, Dogecoin olayına da girip istersen şöyle yavaştan.
Şunu söyleyeyim, yani şu an ben anlık böyle bir etkisi olacağını düşünmüyorum ki zaten olmadı. Biraz daha sabit gidiyor ama uzun vadede, e, kurumsal yatırımcılar için bu vadeli kontratların önemini, e, biliyoruz. İşte risklerini azaltmak için. E, şu fiyatlardan da uzun vadeli bir işlem yapılır mı biraz tartışılır ama, e, kuşkusuz, e, değerli bir, e, şey gelişme. Çünkü, e, Ethereum'da o Bitcoin'in sadece sahip olduğu tahtın yanında ya ben de varım. Ben bir altcoin değilim. E, Ether, yani Bitcoin'e alternatif bir coin değilim. Ben kendi başıma, e, bir coin'im demesi için bence çok güçlü bir adım olduğunu düşünüyorum. Ama fiyata yansımasının, e, kısa vadede böyle bir, e, etkisinin olacağını düşünmüyorum. Biraz daha uzun vadede Ethereum'un şu dönemde gücüne güç katacak bir gelişme olarak yorumluyorum ben.
Bence bunlar güzel yorumlar. Çünkü hani biz Bitcoin'deki vadeli, C M E'deki vadeli Bitcoin işlemleri başladıktan sonra hiç gün yüzü görememiştik o dönem iki bin on yedi Aralık'ta. Dolayısıyla fiyata etki etmesin, tek temennim o zaten. Evet.
Ne güzel. <laughs>
Aynen. Bitcoin ile ilgili neler söylersin şu an güncelde ve Elon Musk Dogecoin olayı var. Şöyle kısaca bir senden de update güncelleme alırsak süper olur.
Ya şimdi ben işte biraz, e, hani yazılımla ilgilendiğim için bana şunu söyle. İşte Elon Musk, e, bir kripto parayının tweetini attığında otomatik alım yapabilir miyiz? Hani bu tarz şeyler geliyor ama bu benim açıkçası kripto paralarda sevdiğim, e, şeyler değil.
Bir tarz değil. E, McAfee'den hatırlıyoruz biz.
Tarz değil, kesin.
McAfee'de yaptı iki bin on yedide.
Yani, yani, yani kesinlikle yani bunlar, e, sanki çok şey gibi, yani dışarıdan bakan kişi, çünkü Elon Musk'ı sadece kripto paracılar takip etmiyor tabii ki de, bir sürü kişi takip ediyor ve dışarıdan bakan biri ya zaten kripto paranın işte çok volatil olması, ya bunlar da balon diyen bir ekip var ve işte Elon Musk da çıkıyor ki işte Dogecoin falan, yani onunla hakkında manipülatif.
Ya ben çok masum olduğunu düşünmüyorum ya Elon Musk'ın. Hani şil...
Ya bilmiyorum, oradaki açıkçası getiriye ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Ya yoktur da
Ben orasında hani e, ego, ego mu tatmin ediyor bilmiyorum ama
ego mu dalga mı geçiyor artık <laughs> piyasayla? Çünkü abi yani bugün tweet atmış Bitcoin'den daha iyi diyor mesela Do-, Dogecoin için.
evet.
E bakıyorsun Dogecoin adreslerine, toplam arzın zaten yüzde yirmi dokuzunu bir tane adres tutuyor. E geri kalan on beş yirmi tanesi de geri kalan arzın büyük çoğunluğunu tutuyor.
<chuckles>
Hoş geldin merkezi dünya yani. Biz burada merkezisizlik için yırtarken.
Hı hı.
Ya kesinlikle öyle. Bir de burada şey var. Yani zaten o tarafta, e, yani dış, yani kripto parayın ne olduğunu tam bilmeyen, işte merkeziyetsiz finansın ne olduğunu tam bilmeyen kitleye de ya işte bu da böyle manipülatif bir şey, işte bir tane köpek resmi olan bir şey, insanlar yatırım yapıyor, oradan yukarı gidiyor. Yani kripto paralar GameStop'tan çok daha büyük olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, ondan dolayı da buradaki, e, hani ben Elon Musk'ı severim bu arada, hani, e, takip de ederim. E, ama bu şeyleri benim çok hoşuma gitmediğini söyleyeyim.
Benim de.
Yani bence devam da etmemesi gerekiyor.
Aynen.
Sanki ilk başta şuydu. Yani Bitcoin'i o, e, info kısmına yazması.
Bir maksimalist gibiydi. Bir sahiplenen bir havadaydı.
Ha. E, kesinlikle. Yani Bitcoin'i oraya yazması tamam. Bitcoin zaten kabul edilmiş. Yani Elon Musk kabul etmese ne olacak ama Elon Musk'ın ben de kabul ediyorum demesi çok değerliydi. Ama bunu, e, bir şaka kripto parası üzerine yapması açıkçası biraz soru işareti. Burada da şunu demiyorum. Yani o bir işe yaramaz işte ya da, e, yukarı gitmeyecek falan demiyorum ama benim yatırım ve, e, ilgi alanıma çok uzak bir kripto para olduğunu kesinlikle eklemeliyim yani.
Şu an Bitcoin bu arada kırk iki bin altı yüz elli dolar.
Oo. <laughs> Çok iyi.
Evet, önümdeki panelden bakıyorum. Anlık Ethereum bin yedi yüz on dolar, X R P kırk üç cent, D O T yirmi iki dolar, yirmi bir doksan yedi gibi gibi baya baya coşuyor.
Çok güzel.
Evet. Litecoin yüz altmışa doğru gidiyor. Link yirmi beşlerde, X L M sıfır kırklarda. Cardano, Cardano iyi coştu ya. Bu arada, bu arada şu an flash bir gelişme yaşanıyor.
Tamam.
Dedik ya kırk üç bin dört yüz elli dolar şu an Bitcoin. Bunun sebebini sen söyler misin? Şu an yaşanıyor. Yayını kayıtını aldığımız an.
Ee, Tesla, aynen Tesla bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin aldığını, e, açıklamış. E, bununla beraber tabii ki de, e, birçok ciddi yükseliş, hatta a, ödeme de kabul ediyormuş Bitcoin'le.
<laughs> Vay süper.
E, Elon Musk yine, e, yaptı yapacağını.
Ama bak çok hareketli.
E,
Bayağı şu an acayip volatil.
o tamam.
Evet.
<chuckles> O zaman <chuckles> bu bilgilendirmeden sonra.
Yok yok.
<chuckles> Güzel, güzel.
Güzel, güzel ama çok çok hareketli. Yeni yatırımcılar lütfen çok dikkat etsin. Bir anda gaza gelmesin. Yayını kayıt alırken <laughs> yaşanan şeyler bunlar. Ethereum'da bin yedi yüz yirmi dolara çıktı.
Evet. E, Dogecoin ile ilgili yaptığı bence yorumlar, e, işin yani şey tarafında biraz daha esprili yaklaştığı bir gerçek ama böyle bir geliştirme yapması, böyle bir, e, destek vermesi bence çok çok önemli ki şu, e, eğer yüz milyon dolar olsaydı da on milyon dolar olsaydı da MicroStrategy'nin, e, alımından çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yeni bir şirket konuşacağız artık. E, ve bunun da böyle arta arta devam etmesini ben bekliyorum. Yani çok güzel bir haber.
Evet.
Yani bu, bu sadece şu sert yükselişte biraz geri çekilir muhakkak.
Güzel haber aynen.
E, orada çünkü algoritmik, e, işlemler de, e, den de kaynaklı. Daha sonra tekrar böyle bir o yüz kırk bin yoluna, e, doğru bence önemli ve güçlü bir adım olduğunu düşünüyorum açıkçası şu haberin.
Bir sakinleşir. Evet.
Yani o kadar önemli olduğunu düşünüyorum.
Güzel Tesla. Tesla'nın bunu. Tesla zaten bu arada hani S and P beş yüzde değil mi?
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla hani senin söylediğin bir şey vardı. Okullara da gidiyor, giriyoruz sanırım. Hani S and P beş yüz şirketleri yavaş yavaş Bitcoin alacak.
Evet.
Hatırladın değil mi? Bak işte ilk, ilk bomba geldi.
Evet, evet, aynen.
İlk bomba, birinci bomba bu. Aynen. Yani bu yavaş yavaş zaten anket yapılmıştı.
Aynen öyle.
Çok sıcak bakıyorlardı Bitcoin alımına.
Olaylar böyle.
Aynen. Şimdi e, burada da güzel olan şey şu olur. İşte Ford çıksın, Volkswagen çıksın, bir şey çıksın. O da desin ki biz de Ethereum alıyoruz. Hadi falan böyle bir yarışta <laughs> bence işleri güzel bir kızıştırmaya doğru gider yani.
Aynen. <laughs> Vallahi. Ama şunu düşünüyor musun ya Ozan? Yani bu kadar kurumsallar giriyor, işte şimdi Tesla Bitcoin topluyor. E, bundan geçecek beş sene on sene geçecek mesela. Küçük yatırımcının elinde hiç yok. Hepsi satmış. Gibi böyle bir şey hayal ediyor musun? Hep böyle bütün kurumsallar kripto paraları böyle köşe başlarını kaplamış. Küçük yatırımcı ucuza satmış gibi.
Ya açık Ya açıkçası öyle olacağını da, yani ona evrileceğini çok düşünmüyorum. Çünkü burada o zaman işte şey devreye girecek. Merkeziyetsizlik devreye girecek ya. Yani e, çünkü burada bir işte kredi çekip sahip olmayacaklar. Şirketler bunları satacaklar. Çünkü şirketler para ihtiyacı olacak. Şirket bunu döndürmeye çalışacak. Şirketin ama ana amacı bu değil. Ama e, ben hala bireysel yatırımcının ağırlıklı olduğu bir sistem açıkçası düşünüyorum. Ama burada tabii ki de E T F'leri dışarıda bırakıyor. Yani Grayscale gibi noktaları dışarıda bırakarak işte e, MicroStrategy gibi, artık Tesla gibi e, kurumların e, her zaman biraz daha az paya sahip olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Bitcoin'in bence yapısı bu. Eğer dediğin gibi olursa benim çok hoşuma gitmez. Yani ben e, öyle olmasını istemem yani.
Evet, yani mesela ben bunu, ben bunu sana sorarken aklıma Netflix hissesi geldi, Facebook hissesi geldi. Şimdi orada bireysel yatırımcı da var da hani arkada kim bilir kaç tane büyük şirket de vardır. Yayın anında da <laughs> anlık süper haber aldık işte Tesla ve kırk üç bin yedi yüz on dolar şu an, bakalım. Bakalım bayağı da Ethereum'da bin yedi yüz elli dolar civarlarında, Ethereum'a da yaradı bu.
<laughs>
Evet, bugün Ozan'la birlikteydik iCrypex'ten dostlar. Biliyorsunuz, biliyorsunuz iCrypex'in de haftalık ve günlük analizleri var. Onun için aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz iCrypex'e. Ozan çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim. Keyifli ve e, güzel bir yayın oldu.
Anlık heyecanlı bir yayın oldu.
Bitcoin'in de aynen öyle bu haberiyle beraber.
<laughs>
Şu an grafiğine bakıyorum bir yandan da muhteşem. <laughs> Çok güzel.
Evet evet süper. Bak kırk üç bin dokuz yüz kırk yedi dolara kadar değmiş, kırk dört bin dolar civarlarına. O zaman görüşürüz. Çok sağ ol katıldığın için.
Görüşürüz.
Katıldığın, renk verdin değerli bilgilerine. Hoşça kalın dostlar. Bam bam görüşürüz. Evet.
Bir, bir saniye pardon. Devam edeceğiz abi. Yani Bitcoin'e ne? Tesla haberi gelmiş.
Yüzde on yukarıda bir rekor geldi Bitcoin'in.
Ha, Bitcoin ne, ne niye geldi haber?
Ee,
Tes-
alım yapmış.
Tesla.
Evet.
Tesla bir buçuk milyar dolarlık alım yapmış abi.
Artı bundan sonra Bitcoin ile ödemeleri kabul edeceğini.
Bitcoin'le de ödeme kabul edecekmiş Tesla. Dur. Elon Musk'la ilgili dediklerimizi
Abi aynen.
Elon Musk'ı Kral Elon Musk. Sen <laughs> sensin bu dünyayı kurtaracak adam.
<laughs>
<laughs> Hemen dönelim. Yani e, oradaki şeyleri de e, güzel yani bence bir e,
Evet.
Bu buradan devam edelim istersen. Bu arada yayın anında flash bir gelişme geldi.
Aynen.
Tesla, Tesla, Tesla ne kadarlık aldı dedin sen? Şu an oluyor çünkü bu olay.
Ee, şu an oluyor. Ne kadarlıktı? Bir buçuk milyar dolar mıydı? Alım ne kadardı arkadaşlar?
Şu an kırk üç bin üç yüz yetmiş.
Şey, Tesla ne kadar? Bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin almış.
Aynen öyle.
Tesla şirketi. Evet, bize de şu an işte.
Bir buçuk milyar dolar. Tamam, o zaman